Üzgünüm ama şurayı.
Başladı mı oyun? Ah.
Hı hı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam.
Eşit mi?
Dur şunu alayım hemen. Ha, tamam oldu.
Tamam.
Dur. Bir dakika şunu alayım. Eşit olmadı dur. Tamam. Ah. Herkes karlarını hazırlasın.
Dur. Eşyaları bırakır mıyız?
sekiz. Evet, tüm eşyalarını bırak.
Sadece kartopu kalıyor.
Hı hı.
Akşam olmuyor mu ama? Akşam olmuyormuş. Öğlen.
Başlıyoruz. Buldum.
Heh.
Herkes biraz fazla, herkes biraz odun kassın. Baltasıyla. Hayır, neden? Neden, neden, neden? Hemen söylüyorum. Kendimize bir kartopu base'e inşa edelim.
Kartopu?
Base. Yani kartopu kulesi ama küçük böyle. İçine.
Ya hayır ya.
Ya bence güzel olur. Hemen bir on altı tane kazamaz mısınız? Yani.
Odun mu?
Ha, on altı odun. iki, üç, dört, beş.
Beni bekleyeceksin o zaman.
Ben odunlarıma bakıyorum. beş,
Tavşan.
altı.
Ya gitti benekliydi. Umarım bitmez.
Ben sekiz tane daha toplayınca bitiyor.
Oh, şansa bak altı tane çıktı. Heh şunu.
Aa, kar yağma. Yok, başlamamış. dokuz. Hadi yedi tane daha.
Of ya. Çok az çıkıyor.
Yerde var bir tane.
Ya almayacağım.
Ben alırım.
Bir,
on bir,
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
on üç, on dört, on beş, ay on dört.
Benim bitti.
Bir dakika. on beş. Hadi bir tane daha ya. Uf. Çok gıcık oldum. Of.
Ah.
Ya!
Al al. Sen nasıl bir tane açacağım?
Ha, o zaman gideceksin, chest'e bırakacaksın. Benim kazdığımı almasaydın.
Ha, üstündeydim ben, almadım.
Vereceksin yine vereceksin, vereceksin. Benim altmış tane oldu şimdi. Senin altmış dört artı dört. Bana bir tane koyacaksın chest'ime. Hadi. Bir. Tamam. Aldım. Dönüştürdüm.
Nerede savaşıyoruz?
altmış dörtlük aldın mı?
Ne?
altmış dörtlük şeyini dönüştür hadi. Hemen şeyinden.
Dönüştürüyor muyuz?
Hı hı. Dönüştür şöyle. Şurada dönüştürsene. Bas. Tamam.
Akşam oluyor. Yani oluyor.
Az oluyor. Ya hemen base'lerimizi hemen inşa edelim.
Nerede savaşıyoruz? Bu küçük bir yer ya burası.
Evet. Hmm, yokuş olmayan. Şurası olur mu?
Tamam.
Orası biraz büyük gibi. Yani az da olsa büyük. Evet, geniş biraz. Ben şuraya inşa edeceğim base'imi.
Tamam iyi. Ben
altı kere altı yok. Kaça kaç inşa ediyoruz?
nasıl yani?
bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, dur.
Her satır mı?
bir, iki, üç, dört, beş. beşe beş yapalım.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Nasıl ya? Beşe beş.
Her şeyi beş. bir, iki, üç, dört. Tamam, oldu.
Nasıl bir şey?
Şöyle. Kare nasıl? Ama sen yanlış yere inşa etmişsin bence. Sen karşıma geç.
Bir, iki, üç.
Olmayacak ki böyle o zaman. Evet, böyle oluyor.
<laughs> Ne yapacağız?
Böyle ikilik bir şey inşa et.
Aman benimki böyle küçük olsun.
Ben büyük yapacağım. Çünkü buraya böyle chest odası olarak...
Aa, akşam oldu, gel.
Çünkü ileride chest odası olarak kullanabiliriz. Buralara. Çok fazla işe yaramaz olunca. beş. Şimdi on dakikamız daha var.
Kaç ki? Kaç dakika?
Ee, on beş limit. beş dakika oynamışız.
Arkadaşlar sıkıldı gibi geliyor.
Aynen ya. Umarım sıkılmamışlardır. Sıkıldılarsa da artık yapacak bir şeyim yok da bence sıkılmamışlardır. Ee, bir dahakine yapabilirsek modlu da oynayacağız.
Yapabilir. Ne başka dünyaya mı gitsek?
Neden ya?
Bilmiyorum ki.
Burada gelişelim bence biraz. Şimdi yeni açtık.
Ah bacaklarım.
Ay, benim boynum.
Ah uyuştu. Hareket ettiremiyorum. Kaldım ben orada.
Hı. Ben base'ime doğru gidiyorum. Seninki küçük mü olacak?
Ya bilmiyorum ya.
Çünkü ben burayı chest odası olarak da kullanırız diye böyle yaptım.
Chest odası mı?
Hı hı. Gelecekten. Çok fazla eşyamız olursa diye.
Aferin Nehir.
Ne ya?
Aferin sana.
Şuraya hemen bir tane crafting table çakarız.
Ya Nehir bana da yap ya.
Bana nehir deme artık.
S D diyordum.
Şu kaça kaç?
Hatırlamıyorum. Benimki nasıl olacak?
Seninki de benimkiyle aynı yapacağım.
Sen mi yapıyorsun şu an benimkini?
Hı hı.
Oh, sağ ol.
Bir, bir dakika, kaç yapmışım ki? Ee,
Beş değil miydi?
şimdi şu senin. Bir, ay, seninki şurası değil mi? Şurası. Bir, üf, ayırt edemedim ki. Bir, iki, ay, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bakayım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ama.
Of. Biraz toprak toplasan odunlarını bana ver ve toprak topla. Yedi mi?
Yedi.
Ama seninki işte başlangıcı. Bak şurası seninki.
He.
Bak şimdi bana odunlarını atıyorsun. Senin evini tamamlamak için zaten odunlarımın neredeyse hepsini kullandım. Birazcık da toprak koy, kasacaksın mecburen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi.
Ay bugün ne var ya?
Ne var?
Güldür güldür var mı ki?
Bilmem.
Vardı galiba ya. Bugün sözler mi var?
Bilmem ki ya. Üf, bana sorma işte, bilmem bilmem diyorum. Şuraya bir tane kapı.
Ya başka bir dünyaya mı girsek?
Ya bana nehir deme artık.
Tamam Nazlı.
Hani gerek yok. Sıkıldın mı?
Evet.
Ay kartopu attım yanlışlıkla.
Hani kartopu savaşını yapıp geçelim. Arkadaşlar biz bu bölümle dol durduralım. Ve bitti. At bana topraklarını. Arkadaşlar durduruyoruz.
Gitmiyor değil mi?
Evet arkadaşlar geldik. Ee, bakalım. Bir, ben botumu çıkarıyorum o zaman.
Çıkar.
At bir bana.
Kartopu.
Hı.
Niye?
Bir at.
Niye ya? Harcamak istemiyorum.
Ne?
Harcamak istemiyorum.
Öldürmeyeceksin. Kaç tane gidiyor ona bakacağız. Hiç gitmiyor.
Tamamdır.
O zaman başlıyoruz. Bir, iki, üç. <laughs> Çok aktif. Kaç kaç kaç.
Gel buraya Nazlı. Atamıyorum. Oh, benim bir tane on altılığım gitti bile.
Hayır. Sıkıştım. Sky sky.
Ya senin kaç tane gitti?
Bayağı gitti benim.
Benim iki tane on altılığım bitti.
<laughs> Yanlış yere attım korkudan. Yere git. Yere git.
Vurdum.
Sen gitmiyor. O zaman ben botumu giyinebilirim. Değil mi?
Hı hı.
Aa, aa.
Hiç atmayacağım var ya.
Gitti.
<laughs> Şimdi sıra bende. Ya bir tane daha on altılığım gitti. Artık hiç kullanmak istemiyorum.
Bitti benim.
Aa, vurdum.
Ha, sekiz tane kalmış benim zaten. Sen kazanacaksın. Evet kazandım. Benim azdı çünkü. Ben harcadım ya.
Benim iki tane on ikiliğim kaldı.
Bakayım. Sadece evet. Bir de hadi tüm eşyalarımızı bırakalım ve bir tane el savaş yapalım.
El mi?
Hı hı.
Ya ben el savaşta çok kötüyüm.
Bir şey olmaz. İşte Skywars için kendimizi hazırlarız. Neyse arkadaşlar, bir dahaki video Skywars olacak. Değil mi?
Hayır.
Evet ya.
Ben oynamam.
Ya hadi benimle takım oluruz. Bir dahaki video Skywars olacak arkadaşlar.
Aa, her senin evine gidiyorum ya.
Hayır biz ev zaten burada. Ee, görüşmek üzere. Bye bye.